2018'de göreve gelen Ali Koç devamlı hatayı başka yerlerde arıyor. Sorun hep teknik direktör oluyor. Yani futbolcu kadroları yanlış yapılıyor. Kadro seçimleri, futbolcu tercihleri hep yanlış yapılıyor. Belirli yerlere futbolcu alınmıyor. Ve Fenerbahçe bunun ceremesini 3 Haziran 2018'den beri çekiyor. Özellikle kanat oyuncuları yok. Takımın ön libero, adam gibi bir ön libero bulunamıyor. Santrfor bulunamıyor. Ancak Fenerbahçe takımı sorunu hep hocalarda aradı. 2018'den bu yana. Önce Philip Cocu geldi. Ardından Erwin Koeman, sonrasında Ersun Yanal, Tahir Karapınar, Emre Belözoğlu, bir sürü isim geldi gitti. Vitor Pereira, yani gerçekten skandal işlere imza attı Ali Koç başkanlığındaki Fenerbahçe yönetimi. Fenerbahçe hoca arıyor devamlı. Şimdi İsmail Kartal çalıştı. Vitor Pereira'yı geri getirdiler. Sonra gönderdiler sezon ortasında. İsmail Kartal geldi, geri geldi. Şimdi İsmail Kartal'la da yollar ayrılacak gibi duruyor. 2022 Haziran ayında yollar ayrılacak gibi duruyor. Ama tabii Fenerbahçe takımı İsmail Kartal devam eder mi etmez bilemeyiz ama bir sürü hoca isimleri masada. Ama öne çıkan Joachim Löw ve Jorge Jesus. Başkan Ali Koç geçen sene Emre Belözoğlu'nu gönderdiği basın toplantısında demişti ki ben Alman ve Portekizli hoca bakacağım demişti. Ve Pereira'yı getirdi. Kimse beklemiyordu Pereira'yı getireceğini. Başka isimler gündeme geliyordu. Ama Vitor Pereira hani bir Aziz Yıldırım gönderdi diye getirelim dediler. Vitor Pereira'yı göreve getirdiler ama Pereira'ya sabredemediler. İyi kadro kurmadılar. Portekizli çalıştırıcı. Portekizli çalıştırıcı da özellikle orta saha bölgesinde sürekli bir arayış içerisinde oldu. Sürekli ön liberoları değiştirdi. Kimi oynatacağını bir türlü seçemedi. Çünkü kadro yapısı Pereira'nın istediği bir kadro yapısı değildi. Sadece Rossi'ye onay verdi. Sadece Crespo'ya onay verdi Pereira. Kim Min-jae'ye de olur demiş ama yani yönetimin aldığı bir oyuncu. Kim Min-jae, Stop Min-jae'den bahsediyorum. Ama Pereira isteneni yapamadı ve Beşiktaş beraberliği sonrası gönderildi. Ve İsmail Kartal bizim evladımız, bizim çocuğumuz denen İsmail Kartal göreve getirildi Fenerbahçe'de. İsmail Kartal başarılı sonuçlar alıyor mu? Alıyor gibi gözüküyor. İlk başlarda kötü başlamıştı. Ben İsmail Kartal ilk geldi demiştim ki beraberliklere ve 2-3 gol aralığındaki maçlara hazırlıklı olun demiştim. Ama İsmail Kartal beklentilerin üzerine çıktı. Şimdi Mesut Özil'i ve Ozan Tufan'ı da kadro dışı bıraktılar. Herhalde onlarla devam edilmeyecek Fenerbahçe'de.
Gelecek sezonlarda Ozan Tufan ve Mesut Özil'le devam edilmeyecek. İrfan Can Kahveci biraz performans koymaya başladı. Zayt performans koymaya başladı. Crespo tabii sakatlandı ama çıkana kadar Crespo da iyi performans veriyordu. Ve Fenerbahçe'nin bugün hocalarını işleyeceğiz. Fenerbahçe kimleri alır? Şimdi İsmail Kartal her hafta ben Fenerbahçeliyim, ben Fenerbahçe çocuğuyum diyor. Burası benim yuvam diyor ama yönetim İsmail Kartal'a devamlı yalanlıyor, tacı atıyor ve İsmail Kartal bir yani yamalı bohça gibi duruyor Fenerbahçe'de ve İsmail Kartal eski bir sağ bek biliyorsunuz ve kurşunlanma sonrası başarısız oldu. Fenerbahçe'de otobüs kurşunlanmıştı 2015'te biliyorsunuz ve paldır küldür takım 3 tane beraberlik aldı. Bursa'ya elenildi kupada ve İsmail Kartal şampiyonluğu elleriyle altın tepside Galatasaray'a verdi ve başarısız oldu. İsmail Kartal ikinci oldu. İyi puan aldı gözüküyor ama yani 3 beraberlik ve kupada Bursa'ya elenilmesi tabii Fenerbahçe kadroyu paldır küldür yaptı, değiştirdi. Bütün kadro değişti. Aziz Yıldırım, Başkan Aziz Yıldırım hiç değinmedi şeye. Kurşunlanma hiç değinmedi. 50 milyon avro harcasak şampiyonluk dedi. Birçok Pereira geldi, birçok oyuncu geldi. Takım kadrosu 16 futbolcu gitti. Elenilen Bursaspor'dan 4 tane futbolcu geldi o dönem. Ama Vitor Pereira da başarılı olamadı ve Advocaat geldi. Pereira'yı zorla gönderdiler. Tabii ikinci defa İsmail Kartal geldi Pereira'nın yerine. Pereira ve İsmail Kartal. Önce İsmail'in yerine Pereira gelmişti. Şimdi Pereira'nın yerine İsmail geldi ama İsmail de gidecek gibi duruyor. Şimdi Fenerbahçe'de hoca olarak Joachim Löw adı geçiyor. Alman milli takım hocası, eski Fenerbahçe hocası. Aziz Yıldırım'ın ilk başkanlık döneminin hocası. Aziz Yıldırım Löw'ü göndermişti. Sonrasında Löw Adanaspor'a geldi. Alman milli takımına geldi. Başarılı oldu. Alman milli takımında çok başarılı oldu. Tabii onlar bir sistem takımı. Ama bizim ülkede günlük yaşıyoruz her şeyi. Löw döneminde Fenerbahçe'de başarılı olur mu Löw? Tabii hep birlikte göreceğiz ama geçtiğimiz günlerde Aziz Yıldırım'ın, Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın Jorge Jesus'la resmi medyaya yansıdı. Jorge Jesus Fenerbahçe'ye gelecek gibi insanlar bunu okudu. İsmail Kartal gelecek gibi okudu. Ama ben şöyle düşünüyorum. Jorge Jesus gelir gelmez o ayrı. Yani imza atar atmaz o ayrı bir şey. Jorge Jesus yılbaşında Benfica'dan ayrılmıştı. Şimdi adı Brezilya takımlarından Flamengo ile geçiyor. Flamengo'da da çalıştı. Brezilya dışına Portekiz dışına çıkmayan bir hoca. Portekizli Jorge Jesus. Bakalım Benfica'dan ayrıldıktan sonra neler yapar? Fenerbahçe'ye gelir mi? Çok büyük para istediğini söylüyorlar. 67 yaşında. Ama Ali Koç'un kriterlerine baktığımda Ali Koç Jesus'la anlaşır mı? Belki bir resim yalandan çektirmiş olabilirler ama ben açıkçası pek buna ihtimal vermiyorum. Belki de anlaştılar. Bu belli olmaz ama şimdi gözlemlediğim olay şu. Ali Koç, benim tanıdığım Ali Koç, genelde şu anda 2018'den beri izlediğim Ali Koç 45'li yaşlardaki bu hocaları arıyor. 45-55 yaş aralığındaki hocalara bakıyor. Benim gördüğüm. Hatta 55 bile fazla yani. 55-56 bile fazla. Yani Pereira'yı hadi Fenerbahçe eski hocası diye tazminat ödemeyelim diye belki getirmiş olabilirler. Ama şimdi bakıyorum. Espirito Santo adı geçiyor. Mesela Jorge Jesus'u zannetmiyorum. Espirito Santo Tottenham'dan gönderilen 48 yaşındaki hoca adı geçiyor. Açıkçası adam Fenerbahçe Türkiye'de çalışmadı. Bir Tottenham'da çalıştı benim bildiğim. Wolverhampton'da çalıştı. Yani Valencia'da biraz çalıştı. Fenerbahçe bu hocayı getirir mi? Açıkçası kafamda bir soru işareti var. Portekizli olarak. Yani bilmiyorum ama pek bana inandırıcı gelmiyor. Eğer Portekizli alacaksa başkan, yani Portekizli alacaksa tabii Jesus'u anlaştı olarak kabul ediyorum şu anda ama yani Jesus anlaştı gibi gözüküyor. Resim o. Ama 67 yaşındaki bir Jesus'u Fenerbahçe Başkanı Ali Koç getirir mi? Açıkçası pek ihtimal vermiyorum. Carlos Carvalhal'in araştırdım. Braga ile sözleşmesi bitiyor. Carlos Carvalhal Türkiye'de çalıştı. Uyumlu bir adamdı. İnsanlarla iletişimi iyiydi. Ya acaba Carvalhal gelir mi? Benim kafamda bir soru işareti var. Yani Carlos Carvalhal ile alakalı. Yani Beşiktaş'ın hocası ama Beşiktaş'ta da başarılı olmuştu Carlos Carvalhal. Yani o sezon Beşiktaş'ta iyi işler yaptı. 47 maçta başarılı. Avrupa'da özellikle başarılıydı. Sonra Başakşehir'e geldi. Başakşehir bir küme düşecekti o sezon. Getirdiler. Bir 10 maç dayanıp gönderdiler. Sonra Bülent Korkmaz'la küme düştüler. Yani Başakşehir'e geldi. Sheffield Wednesday'de çalıştı. 131 maça çıktı. Swansea City'de çalıştı. Rio Ave'de çalıştı ülkesinde. Ve şimdi de Braga'da sözleşmesi sona eren bir Carlos Carvalhal var. O acaba gelir mi Fenerbahçe'ye diye kafamda bir soru işareti belirmedi değil. Carlos Carvalhal 56 yaşında. 3-4-3 oynatıyor takımı. Başarılı sayılabilir. Yani performansı 47 maçta 22 galibiyet, 9 beraberlik, 16 mağlubiyet almış Beşiktaş. 75 puan toplamış. Ama bunlar lig ve kupada, bunu söylüyorum. Yani gerçekten Carvalhal fena yönetmedi Beşiktaş'ı o dönem. Özellikle Avrupa'da da fena işler yapmamıştı. Sadece lig performansına bakarsak da 33 maçta 15 galibiyet, 9 beraberlik, 9 mağlubiyet var. 54 puan almış 33 maçta.
Carvalhal o da kötü bir grafik çizmediği bize gösteriyor. Kötü bir grafik çizmediğini bize gösteriyor. Tabii Beşiktaş takımında ben açıkçası Avrupa Kupalarında başarılı buluyordum hocayı. Ama tabii ne gösterir? Hep birlikte göreceğiz. Getirir mi Fenerbahçe? Pek ben açıkçası Carlos Carvalhal'e daha yakın bakıyorum. Şimdi Pereira'yı gönderen bir Ali Koç Türkiye'de çalışmış bir hocayı tercih edecektir diye düşünüyorum. Yani Jesus'u getirmek bir macera aramak Fenerbahçe adına. Yani şimdi Fenerbahçe hadi getirirsin Jesus'u da şimdi Jesus iki maç sonra gider. Yani çünkü kadroyu ona göre kurmayacaksın çünkü. Şimdi Ali Koç bu paraları verebilir mi? Verir mi? Veya öyle söyleyeyim. Verir mi? Verir de. Çünkü Fenerbahçe aşkı Ali Koç'u her şeyi yaptırıyor ama Ali Koç çabuk sıkılan bir tip. Bir de yapısı çabuk sıkılan bir tip. İki ayda bir hoca değiştiren bir adam pozisyonuna düştü Ali Koç. Ama şimdi Jesus gibi bir adama markayı getirmek buraya, dünyada Portekiz'de, Brezilya'da çalışabilmiş sadece. Avrupa başarısı olmayan bir Jesus'u, Avrupa'da hiçbir takım çalıştıramamış Jesus'u getirmek, 67 yaşındaki bir Jesus'u getirmek ne derece akıl kârı tabii bilemiyoruz. Tabii şimdi Ali Koç şöyle bir bakı düşünüyor. İşte bu mesela Cocu'yu getirirken dedi ki gelirken bu Cocu PSV'de çok başarılı oldu ama Cocu hiçbir şey başarılı olamadı sonra. Derby County'ye gitti Fenerbahçe'den sonra. Hiçbir şey yapamadı. Fenerbahçe'den sonra daha da kötüye gitti kariyeri Cocu'nun mesela. Yani böyle bir adamı maceraya Ali Koç girer mi? Böyle bir risk alır mı? Yani şimdi ben açıkçası biraz Carvalhal'e daha yakınım. Yani şimdi çünkü çalıştığı takım yani iyi başarılı sonuçlar aldı. İşte Maccabi'yi yendi, Alanya'yı yendi. O dönem Dinamo Kiev'i yendi. Gerçi Stoke City'yi devirdi. Gerçekten önemli işler yaptı. Braga'yı devirdi. Yani Beşiktaş'ta önemli işler yaptı Carvalhal. Yani şu anda çalıştırdığı Braga'yı yendi Beşiktaş'la Carvalhal. Dolayısıyla ben böyle bir hocayı Ali Koç'un seveceğini tahmin ediyorum. Yani ben Carvalhal'in Fenerbahçe'ye geleceğini düşünenlerdenim. Tabii bir Niko Kovac'a da geçiyor. Hırvat olarak da Niko Kovac. Almanya'da çalışmış bir Niko Kovac. Yılbaşından beri Monaco'da çalışmıyor. Monaco'dan ayrıldı. Bayern Münih'te çalıştı. Frankfurt'ta çalışan bir Niko Kovac örneği var önümüzde. O da Hırvatistan milli takımında çalıştı. Tabii o da gelebilir. Onun da gelme ihtimali, onu da geçenlerde bir gazeteci abimiz söylemişti. Niko Kovac'ın da gelme ihtimali var demişti. Berlin doğumlu Hırvat Niko Kovac'ın gelme durumu olabilir. Şimdi Löw ismi biraz bana şey geliyor, biraz inanmıyorum. Jesus'a pek inanmıyorum. Niko Kovac olabilir, Carvalhal olabilir. Yani Bjelica'nın bir yıl daha sözleşmesi var. Niye Nenad Bjelica da isteniyordu, adı geçiyordu. Onun da Osijek takımıyla, Hırvatistan takımı Osijek'le Dinamo Zagreb'in eski hocası Nenad Bjelica, onun da sözleşmesi devam ediyor. Bilic deniyordu bir ara ama Bilic'le olmadı. Bilic gelmedi. Hatta Kim Min-jae Bilic'in raporu doğrultusunda alındı deniliyor. Bilic gelecek Fenerbahçe'ye deniyordu. Ama Bilic de başarılı olamadı. Belki gelir, belki getirebilirler. Bilic de olabilir ama yani ben Jesus olarak ben Jesus'u pek düşünmüyorum. Yani Jesus'un geleceğini pek sanmıyorum ama getirebilirler de belli olmaz. Belki yani bir resim çektirmiş olabilirler Jesus'la, bir görüşmüşlerdir. Bir ön protokol ama tabii Jesus şartları ağır gelebilir Fenerbahçe'ye. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Ali Koç'un kurduğu kadro 5. sınıf kadrolar kuruyor Ali Koç. Fenerbahçe kadroları iyi değil. Ama tabii belli de olmaz. Tabii Jesus'u getirebilir mi? Bilmiyorum ben yani ben açıkçası getirse bile ben yani Niko Kovac ve şey arasında Bilic ve Carvalhal aralığında bakıyorum. Yani Fenerbahçe getirecekse bu üçünden birini getirecek ama ya Carvalhal'e Portekizliyse Carvalhal, Almansa yani Alman kafasında düşünüyorsa Ali Koç, yani bilmiyorum. Kovac daha ağırlıklı geliyor bana ama tabii Bilic de olabilir. Bilic de Fenerbahçe'de gelmedi Fenerbahçe'ye ama Beşiktaş'ta çalıştı. Türkiye'yi seviyor. Türk insanını seviyor. Bilic de olabilir. Sanat yönü var. Belki Ali Koç bu yönlerden Bilic'i de getirebilir. Ama ben de Jesus'u getireceğine pek ihtimal vermiyorum. Ama belli de olmaz. Tabii para para Ali Koç da bizde değil. <laughs> Öyle söyleyelim. <clears throat> Yani Fenerbahçe takımında İsmail Kartal'ın yollarının ayrılacağı İsmail Kartal'la belli. Yani İsmail Kartal ne yaparsa yapsın <clears throat> gönderecekler. Çünkü İsmail Kartal'la Avrupa arenasında başarılı olacağını pek ihtimal vermiyorum Fenerbahçe'nin. Çünkü İsmail Kartal yani Slavia Prag'a elendi. İki maçta 3-2 3-2 elendi. Yani pek İsmail Kartal şu an başarılı gözüküyor. 18 maçta başarılı gözüküyor ama İsmail Kartal'ın çok üst seviye bir hoca olmadığını herkes biliyor. 18 maçta 11 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet, 39 atmış, 19 yemiş. Tabii orada bir kaleci sıkıntısı da yaşadı Fenerbahçe. Berke oynadı bazı maçlarda. İsmail Kartal'ı yakan isimdi Berke. O tabii Fenerbahçe'de sıkıntı yarattı. Başakşehir'e yenildi Fenerbahçe. Kayseri'ye kupada 1-0 yenildi, elendi. <clears throat> Slavia Prag'a 3-2 3-2 elendi. Ve ondan sonra İsmail Kartal'ın bir çıkış trendi başladı. Trabzonspor beraberliğinden sonra bir İsmail Kartal'ın çıkış trendi başladı ve Dediğimiz gibi 2-3 gol aralığında geçiyor maçları. Çok nadir 4 golü, 3 golü geçiyor İsmail Kartal'ın maçları. Ama tabii ne gösterir hep birlikte göreceğiz. İsmail Kartal'a devam etmeyecekleri kesin gibi duruyor. Çünkü şu anda Fenerbahçe yönetimi İsmail Kartal'la sözleşme imzalamalıydı. İmzalardı eğer İsmail Kartal'la devam etme şeyleri, durumları olsaydı diye düşünüyorum ben. Ama belli de olmaz yani. Jesus, Carvalhal, Löw, işte Kovac, Bilic gibi isimler Fenerbahçe'nin gündeminde. Santo diyorlar ama ben Santo'ya pek ihtimal vermiyorum yani. Santo pek Fenerbahçe'ye getirilmezler gibi geliyor bana. Yani o paralara gelir mi Santo? Tabii bir sözleşmesi biten Carvalhal, daha yakınım ben Carvalhal'e. Yani Braga ile sözleşmesi bitiyor. Fenerbahçe imza atar gibi geliyor bana ama belli olmaz tabii. Yani şimdi Jesus'la resim veriyorsun. Ben anlam veremedim açıkçası Jesus'la resim vermeyi. Ben İsmail Kartal'ın yerinde olsam bugün bırakmıştım ama yani düşüncesi farklı tabii. O parasını sezonunu kurtarmaya bakıyor. Yani ben olsam ayrılmıştım. Yani hem de böyle şampiyonluğu Trabzon'la çekişirken niye böyle bir resim verdiler? Açıkçası anlam veremedim. Ama Trabzon şampiyon oldu. Artık istedikleri hocayla görüşebilirler. <clears throat> İsmail Kartal'ın da herhalde sezonu bitirip yollarını ayıracağı kanısındayım diyelim. Son sözümüz Fenerbahçe'nin ben Jesus'la görüşmesine rağmen ilk etapta Carlos Carvalhal, Joachim Löw ve Slaven Bilic üçlüsünden birine getirebileceği kanısındayım ama tabii son sözü Başkan Ali Koç ve saz arkadaşları verecek diyelim. Yayından saygı ve hürmetlerle ayrılırken, Ramazan bayramına veda ederken hepinize mutlu günler, mutlu yarınlar dileyelim. Hoşçakalın.